Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. Zaman zaman düşünüyorum, tefekkür ediyorum ve öyle bir boşluk oluşuyor ki içimde. Bugün de o boşluğu konuşalım istedim. Her şey sıfırdan sıfıra diyoruz. Ama o sıfırın içinde, o rahimi alanda olmuş olarak kendimizi bulduğumuz bu alanda varlık hissimizle kendimizi arıyoruz biz ama bu ne kadar mümkün? Bu gerçekten sorgulanmaya değer. Zaman zaman ayetleri, hadisleri okumaya gayret ediyoruz. Zaman zaman doğadan, ne bileyim zaman zaman bilimden istifade etmeye çalışıyoruz. Ama dikkat ederseniz hep olanların içinden örneklemelerle, ki başka yolumuz yok, özümüzü, öz Rabbi boyutumuzu algılamaya, o öz bilincimizi fark etmeye çalışıyoruz. Bilinç dediğimizde bile ne anlıyoruz? Bunu sorgulamamız lazım. Bilinç. Bizler bilinç varlıklarız diyoruz. Bilinç tek ve tümeldir, bölünmez parçalanmaz diyoruz. Bizler de bilinç varlıklarız, küçük bilinç paketçikleriyiz diyoruz ama birden ayrı olmayan, birin içinde birler olarak ve herden birbirini etkileyen ve etki tepki yasasına bağlı olarak bu dualite alanını oluşturan bilgi paketçikleriyiz bizler. Hani birdik? Bilgi paketçikleriyiz. Bizler uzun kısa dalga boylarında belki de küçük bilinçcikleriz o bilincin içinde. Aynen bu vücudumuzdaki bir karaciğer hücresi gibi ama bütünden ayrı olmayan. Ama o rüya, o kesret alanı o kadar gerçek geliyor ki sadece dilimizde kalıyor, sadece bilgide kalıyor bu. Gerçekten derinleşip tefekkür etseydik, gerçekten birkaç şalterimizin atması gerekirdi. Ama anlattığımız şeyleri ya da konuştuğumuz şeyleri o kadar kolay kabullenip aa öyle mi böyle mi falan deyip böyle neşeleniyoruz, mutlu oluyoruz falan. Oysa ölmekte olan biri mutlu olur mu? Şen olur mu? Neşeli olur mu? Bizler şeniz, neşeliyiz. Çünkü bilgi edinmek zevkli. Biz işin zevkindeyiz. Kün feyekün ya aslı her şeyin. Kaf ve nunun birleşimi bir emir hakikati açığa çıkıyor. Ki o ruh Rabbin emrindedir ayeti hükmünce. Sonra kaf ve nunun birleşimi kün ve sonrasında feyekün. Ol dedi, oldu. Olanlar oldu. Biz olanların arasından olmayanı, zamanın içinde zamansızlığı fark etmeye, deneyimlemeye çalışıyoruz. Ve bu öylesine zor ki aslında. Her şey yolundayken çok çok daha zor. Ve acı olmayınca çok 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 daha zor. Çünkü acı olduğunda o saplanıp kaldığımız zihin ve onun ürettiği düşünceler belki biraz etkileniyor, biraz ekarte oluyor. Kimlik, kişilik aradan o ego zanlı, o vehmi benlik zanlı, o kişilik kaydı biraz zedeleniyor ve aradan çıktığında belki biraz daha biz özümüze yaklaşıyoruz. Ama temelde gerçekten yaptığımız birçok şeyle, hatta ilim sahibi olmak, yaptığımız ibadetler dahil olmak üzere aslında biraz farkında olarak ama çoğu zaman da farkında olmayarak biz yine de yeni yeni egolar oluşturuyoruz ve aslında egomuzu besliyoruz. Yani benimizi beslemeye devam ediyoruz. Bugün gün içinde o kadar çok tefekkür ettim ki, o kadar çok tefekkür ettim ki. Yüzerken gözlerimi kapattım. Sadece o yüzüş olmak istedim ve gerçekten orada olmak istemedim. Yani orada ben hissedişimle, bu vehmi benliğimle olmak bir yana, inanın aslında o mutlak ben hissedişinden bile sıyrılmaya çalışıyorum genelde. Çünkü o mutlak ben hissedişinden sıyrılmadığınız sürece asli varlığınıza ulaşmanız mümkün değil. Videolarımızda sürekli diyoruz ağaç, kuş, böcek, taş ne varsa hepsi sensin. Evet, külli akıl yani Cebraili mana tüm ufku kaplar. Arştan tüm varlık alanına tüm ufku kaplar. Karşısında külli nefsi bulur. Ve her şey dualite alanında ayrı bir benlik, ayrı bir varlık, ayrı bir birimsellik, ayrı bir şey olma durumu kazanır. Ve biz sürekli olarak sahne de biziz, sahnenin içindekiler de biziz diyoruz ama sahnenin içindeki her şeye ben diyoruz. Mutlak bir ben. Evet ama Efendimiz o mutlak beni bile bıraktı. O mutlak benin terki gerekiyor. İkinci secde mutlak gerekiyor. Aksi takdirde bizim tehiyyatı okumamız ve sağa sola selam vermemiz mümkün olmayacak ki. Yine dualite alanı içerisinde, yine hayat ölüm döngüsünde, cennetlerde, cehennemlerde, yine, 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 yine zamanda olacağız. Evet, olacağız bizler. Kün ve feyekün olacağız. Ah, anlatamıyorum gerçekten gönlümden geçenleri. Şimdi göğe bakıyorum şu an. Evet, bulutsuz defalarca konuştuk. Evet, o hiçlikten bir bulut beliriyor. Bir bulut daha beliriyor. Ahmet, Mehmet, Süreyya beliriyor. Her biri ayrı bir benlik kazanıyor bu seyrin gerçekleşmesi için. Birbiriyle mücadele ediyor, seviyor, nefret ediyor, öfkeleniyor, paylaşıyor vesaire vesaire vesaire. Bir sürü oluş. Sonrasında yeniden hiçliğin içine geri dönüyor ve kayboluyor.
Bu olanların içindeki olmayana, bu bulutlar şeklinde görünür görünür o onunla bu bununla ben sen diğerleri şeklinde olan ve oluşan her ne varsa hepsinin içinde olmayanı ve bunların tabi olduğu zaman, çünkü mecburen mekanlar, birimler ve şeyler oluştuğunda zaman oluşuyor ve ne dedik biz videolarımızda? Zihinsel anlamdaki düşünceler, bakın zihnin ürettiği düşünceler, yani vehmi benliğin, kişilik kaydının, bu bedenim zannının oluşturduğu düşünceler bizi içinden çıkılamayacak hallere sokuyor. El-Hasip esmasının açılımıyla hep bir sonraki an, bir sonraki an, bir sonraki an diyoruz. Yeni yeni şenler, yeni açılımlar, cennetler ya da cehennemler oluşturuyoruz biz. Zihin ile, yani zihnimiz ile, yani ben kaydımız ile. Temelde düşünce olduğu sürece artı ya da eksi, cennetleri oluştursam ne olur, cehennemleri oluştursam ne olur? Dualite alanı içerisindeyim, yine buradayım. Yine ben bir oluşum, yine ben olanların içindeyim. Ben asli varlığıma temas edemiyorum yine. Yani zihni temizlemek, zihni arıtmak bir yana, düşünce boyutundan belki de çıkmak gerekiyor. Yani mutlak benlikten, külli anlamdaki o aklın oluşturduğu o nefsi külle beraber oluşan o mutlak ben hissedişinden de çıkabilmenin yolu belki hakikaten saf farkındalık alanından alemi seyredebilmek. Yani kendinden, vehmi anlamdaki kendinden boş olmak bir yana, mutlak anlamdaki o ben hissedişinden de boş olma noktasına gelmek. Ve hakikaten olan ne olursa o anın içinde teslimiyet göstermek diyoruz ya. Biz zannediyoruz ki biz varız, biz boynumuzu bükeceğiz ve teslim olacağız. Bu değil. Bir olacağız, o olanla bir olacağız biz. Olanla bir olduğun anda orada bir vehmi benlik, bir kişilik, bir beden kaydı vesaire yok ki zaten. Olan oluyor zaten. Olanı olduran temelde o sahnenin kendisi, yani sensin, ama sen nasıl o latif arşı tanımlarken sınırsız, sonsuz, tarafsız, zamansız, mekansız şeklinde bir tanımlama yapıyoruz. O zaman sen de burada aynı o latif arşın elbisesini kuşanmak zorundasın. O elbiseyle burada olmak zorundasın. Yani sen hakikaten hiç olma noktasında olmalısın, sıfır olmalısın burada. Ne bir vehmi benlik ne bir mutlak benlik kaydıyla kayıtlı olmamalısın ki tehiyyatı okuyabilesin. O zaman sen kayıtsız olacaksın. O zaman senin için hesap dürülmüş olacak, hesap bitmiş olacak. Yani nefs arada olmadığında hesap olmuyor. İster bu vehmi anlamdaki nefs olsun, ister mutlak ben anlamında, yine orada bir nefs var çünkü. Dikkat ederseniz emmareden saymaya başlıyoruz. Tepeye geldiğimizde nefsi safiye diyoruz. Safiye nefs, nefs. Yine bir nefs.
İnşallah anlatabiliyorumdur. Kısacası canlar, öncelikle bu vehmi benlik kaydının, bu zihnin ürettiği düşüncelerden çıkmanın yolunu bulacağız. Negatif anlamda olanlarından çıkıp inşallah burada öncelikle cennet manalarını kuşanmaya gayret edeceğiz. Evet, ama bunun çok ötesinde bizim varlığımız. Yani o tevhid cenneti olarak tanımladığımız o asli varlığımız, o öz Rabbi boyutumuz vehmi benliğin de mutlak benliğin de ötesinde. Bunu anlamamız gerekiyor. Ve hakikaten etki tepki, cennet cehennem, iyi kötü, bu alandan çıkabilmenin yolu hakikaten sıfır olabilmek. Hakikaten ama sıfır. Aynen göğümüz gibi. Gökler demiyorum bakın, göğümüz gibi diyorum. Bulutlar, oluşlar, gelirler giderler. Cennetler, cehennemler, gelirler giderler. Gelmeyen, gitmeyen ve hiç değişmeyen. Biz oyuz. Biz oyuz ve tüm bu alemlerin, tüm bu dualite alanlarının oluşmasına vesileyiz biz. Geçen gün hücrelerden bahsetmiştim. %99.99 boş. O küçücük kuantsal alanda, o küçücük dolulukta, evet, o kuantum alanda kuarklara, kuarkların içinde gluonlara, altı hiç, gök hiç, bir bakmışsın bulutlar gelmiş tekrar gitmiş. Hiçten geldiler, gittiler. Saçlarımıza bakalım mesela. Ya da teninizde, derinizdeki bütün tüyleri temizleyin tamamen kökten. Sonra bekleyin. Altında aslında tüyler mi var? Onlar mı çıkıyorlar? Hayır. Yine yoktan hepsi oluşuyor. Yani hiçten oluşuyor. Hücrelerimiz dahi öyle. Göğe baksak öyle. Nereye bakarsak bakalım bu böyle. Sıfırdan sıfıra. Öyleyse sıfır gibi gerçekten sadece oluşa birlik nazarıyla teslim olup saf farkındalık alanından benliksiz bir seyrin içinde olmamız gerekiyor ki hakikaten huzurda olabilelim. Evet, cennetler, cehennemler. Cehennem olmazsa cennet bilinmiyor. Cennet olmazsa da cehennemden kurtulmanın yolu aranmıyor. Temelde ilk başta zihinden kurtulmanın yolu ne? Acı. En güzel öğretmen acı.
İddia ediyorum kanalımızı bulan insanların %99'u acılıdır. Büyük üzüntüler ve acılar yaşamışlardır ve bir çıkmaza girip o acıyı sonlandırma adına belki de bir arayışın neticesinde bulmuşlardır kanalımızı. Ya da bir şekilde yıllar öncesinden yöneldikleri bu yolu. Çünkü zihinden kurtulmanın yolu acı. Ama biz zihinden kurtulup bu dünyada mıh gibi çakılı kalıp cennet oluşturmaya çalışıyoruz kendimize. Gerçekten kaçımız acaba hakikatimizi arıyoruz? Ölmeden önce ölünüz hadisinin gerçekten peşinde olan aramızda kaç kişi var? Samimiyetle kendimize soralım. Nacizane kendi adıma şunu söylemek istiyorum. Arşın altında olduğu sürece, bu dualite alanında olduğu sürece bir koşu bandında olmaktan farksız gibi her şey. Evet, güzel. Hayatta olmak, bilinç sahibi olmak, bilmek güzel. Ama hiçbir şey bilmeden basitçe, sadece belki de olmak, basitçe, bilmeden olmak. Belki de en güzeli bu. Ne kadar anlatabildim gönlümden geçenleri bilmiyorum canlar. Bugün de böyle bir sohbet oldu. Gönlümden böyle bir sohbet aktı. Hakkınızı helal edin inşallah. Nacizane hatamız kusurumuz olmuşsa affola diyorum. Ve hepinizi canı gönülden, en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan çok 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 seviyorum canlar. Selametle kalın inşallah.